Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencilerine heyecan verici bir haberimiz var.
Besbelli küçük civcivim, güzel kızım, dünyam benim. Bunun adı aşksa eğer, bu aşk yalnızca sana değer.
Türk pop müziğinin sevilen ismi Kusura Bakma ve Seni Çok Özlüyorum şarkıları ile tanınan TUĞKAN,
Bu adam kusura bakma, seni unutamadım. Bu benim hatam, ne yapsam olduramadım.
yirmi dokuz Mayıs Çarşamba günü İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi A Salonu'nda sizlerle buluşuyor. Bu unutulmaz günde sen de yerini al, heyecana tanıklık et.
Bırakamadım.
TUĞKAN'a dair her şeyi bulacağınız bu mükemmel etkinliğe sizleri bekliyoruz. Detaylara Proje Araştırma Geliştirme ve Uygulama Topluluğu sosyal medyalarından ulaşabilirsiniz.
Yanıyor can kafesim, kesilir nefesim, seni unutamadım. Oh.